Şimdi izleyeceğiz. Daha izlemedim bu arada. Yani sizle beraber izlerim diye sadece Burhi atmış. Hani böyle böyle bir şey oldu diye. Hem yazılı olarak atmış hem de videosunu atmış. Bakarsınız diye. Ondan sonra şimdi sizle beraber bakacağım.
Jahrein, Ahmet Bey, Ahmet Sonuç gözaltına alındı ve e, daha sonraki süreçler yaşandı.
Aslında Jahrein, yani Ahmet Sonuç, e, müvekkilim, e, bu tür ifadeye çağrılma, gözaltı gibi durumlarla daha önceden de karşılaşmıştı. E, bizim şikayetçi olduğumuz, kendisinden şikayetçi olunan başka dosyalarda bulunuyor. Daha önceden de bu tip e, ifadesi alınmak üzere gözaltına girdiği, sonra tekrar çıktığı e, durumlar önceden de olmuştu. Ancak bu ayın on ikisinde, on iki Eylül günü, on iki Eylül akşamı daha doğrusu e, gözaltına alınması, ardından on üç Eylül'de tutuklanması meselesi burada farklı bir e, durum işliyor. Hani hukuki süreci anlatmak üzere buradayım elbette ama çok
Videonun sesi mi az? Bakayım bir dakika.
da e, hukuki bir süreçte işlemiyor. Yani hukuka uygun bir süreç işlemiyor. Onu belirtmem e, gerekiyor.
Evet.
Şimdi bugüne kadarki bütün ifadeye çağrılmalarında e, Jahrein e, bizzat kendisi ifadesini vermek üzere emniyet birimlerine kendisi gitmişti. Buradaki durumda da aynı şekilde. Şimdi müvekkilimin evinde bir arama yapılıyor. E, kendisine evinde ulaşılamadığı için telefonla haberdar ediliyor durum. E, kendisi bizzat emniyete gidip yardımcı oluyor. Yani emniyete bizzat kendisi gidiyor. Şimdi üzerine atılı suçlamadan bahsetmek istiyorum.
Hı hı.
Bu T C K iki yüz yirmi altıda düzenlenen, e, tam olarak müvekkilime isnat edilmeye çalışılan kısmı şu an iki yüz yirmi altıya iki olarak geçen müstehcenlik suçlaması. Müstehcen içerikli e, işte sözün, yazının vesaire yayın, basın yayın aracılığıyla paylaşılması, yayınlanması üzerinden bir suç isnat ediliyor müvekkilime.
Evet.
Ve buna dayanak olarak da iki tane video klibi gösteriliyor. Sosyal medyada bunlar e, paylaşılmış video klipleri. Biri iki bin yirmi bir yılından, diğeri iki bin yirmi iki yılından. Yani biri iki yıl önce, bir diğeri üç yıl öncesine ait video klipleri. Şimdi birinde baldız geçen, içinde baldız geçen e, ifadeler var. Bu yirmi bir Ekim iki bin yirmi bir tarihinde e, Diyanet'in Fetvalar adlı bir kitabında geçen işte baldızla kişilerin ilişkilerine alakalı dini bir soru geçiyor ve bu da ülke gündemine giriyor.
Hı hı.
İşte böyle soru mu olur e, şeklinde, Diyanet bunlarla mı uğraşıyor gibisinden. Müvekkilim de argo ifadelerle yayınlarda bir şey anlattıktan sonra e, bu soruyu sorarak hani konuyu tiye alıyor. Yani hani bakın ciddi meseleleri bıraktık, bu tür sorularla uğraşıyoruz der gibi argo ifadeler kullanıyor. Diğer meselede de müvekkilim bir arkadaşıyla kendi oğulları ve kızlarının gelecekte başgöz edilmesi, bunların bunları evermek, e, işte toplumumuzda da e, arkadaşlar arasında geçen e, muhabbetleri argo ifadelerle gerçekleştiriyor.
Hı hı.
Burada çocuklarla alakalı falan bir mevzu söz konusu değil. Zaten aynı ifadede İşte e, benim oğlumdan daha iyi damat mı bulacaksın sözü geçiyor. Şimdi yani dolayısıyla
Hı hı.
Şimdi bir durduruyorum. Oda T V'nin yapmış olduğu bir haberi göstereyim size Allah aşkına. Muhtemelen sosyal medyada tepki gelince Burhi'ye ulaştılar ve böyle bir şey yaptılar diye düşünüyorum açıkçası. Ee, bakın İnsel Sohbet Odası. Ortada Jahrein yok. Kungent denen it soyu konuşuyor burada. Yanına onun Discord'undaki mesajları koymuşlar. Koskocaman Jahrein var fotoğrafta. Olayı şey yapmışlar. Ee, Meral Akşener meselesine bağlamışlar. Meral Akşener'le alakalı kısmı yazmışlar. Meral Akşener'le Jahrein barışmasına, Meral Akşener Jahrein'in evine çocuğu olduğu zaman çiçek göndermesine rağmen işte reşit olmayan kıza memelerini büyüt yazması meselesi var. O da yalan. Komple kocaman yazmışlar haberin içerisine. Şimdi böyle bir video çekiyorlar.
oğulları ve kızlarının gelecekte evlenmesi, kendilerinin dünür olması üzerinden geçen bir muhabbet. Yani bunlar aslında e, işin e, nasıl denir ona, e, bir hani belki kılıfa koymak gerekiyor meseleyi.
Evet.
Burada müstehcenlik suçlamasıyla e, bu argo ifadeler üzerinden bir e, suç isnat ediliyor müvekkiline. Şimdi müstehcenlik suçu açısından şöyle, Yargıtay kararlarını da inceledik av- avukat arkadaşlarla beraber. Müstehcenlik suçu argo ifadelerin kullanılmasıyla oluşabilecek bir suç değil. Müstehcenlik suçu ancak öyle cinsel arzu ve dürtüleri uyandırabilecek türden ürünlerin e, söz konusu edilmesiyle, zamanında işte bu kanuna girdiğinde muzur neşriyat falan olarak e, geçen e, belirli başlı cinsel dürtüleri uyandırabilecek türden, işte bunu hikayeleştiren, görselleştiren vesaire içerikler açısından oluşabilecek bir e, durum, bir suç.
Hı.
Şimdi dolayısıyla müvekkilim argo ifadeler kullandı, sinkaflı ifadeler kullandı diye müstehcenlik suçunu işleyeceği, işlediği kabul edilecek olursa e, pek çok eğlence programında olsun, başka platformlarda yani şey kalmaz. E, pek çok insana böyle bir suç isnat edilebilir. Yani dolayısıyla e, ortada suçun oluştuğu bir durum söz konusu zaten değil. İşin ama en hukuka aykırı kısmı bunun yanında müvekkilin tutuklanması. E, hele ki emniyete, emniyet birimlerimiz e, Antalya'daki e, il emniyete e, sağ olsun yani e, fotoğraflayarak, videoya alarak böyle müvekkilin yeteri kadar başı eğik çıkmadı diye aynı koridorda iki kere yürüterek benim olmadığım bir esnada e, bu tür durumlarda söz konusu oldu. E, bunları medyaya tabii servis etmeleri e, bekleniyor, isteniyor emniyet birimlerinin.
Hı.
Şimdi müvekkilim e, yani bizim ceza muhakemesi kanunu, buyurun.
Özel olarak mı iki kere yürütüldü kendisi?
Evet, yani ben e, adliyeye geçilecekti emniyetteki ifadesinin ardından. Emniyetteki ifadesinde tabii ki kendisine eşlik ettik. Adliyeyi ama ekip arabasıyla beraber geçeceği için ben kendi aracıma bindim. E, müvekkilim o esnada iki kere yürütülmüş. Ben ardından cezaevi görüşmesinde kendisinden öğreniyorum ama nerede yürütüldüğünden haberdar değildim. Belki dışarıda vesaire. Ben de sosyal medyada gördüm aynı koridordan iki defa yürütüldüğünü. Yani birinde böyle başı daha dik bir şekilde fotoğraflanmış, diğerinde yeterli görülmediği için daha başı eğilerek e, yürütülmüş e, aynı koridorda.
Anladım.
Yani böyle durumlarla maalesef karşılaşıyoruz. Böyle hukuki olmayan meseleler. Şimdi müvekkilim dediğim gibi çağrılması üzerine kendisi gitti. Ortada bir suçüstü vesaire hali yok.
Hı hı.
Videolar iki yıl ve üç yıl öncesine ait e, videolar. Bir delil karartma e, imkanı yok müvekkilimin. Yani internette şu an dahi aratsanız ulaşabileceğiniz e, videolar. Müvekkilimin böyle bir suçlamayla hani yurt dışına kaçacağı vesaire bir e, durumda söz konusu değil. Yani zaten üzerine atılı suç T C K iki yüz yirmi altıya iki, altı aydan üç yıla olarak düzenlenen bir cezayı öngörüyor. Evi burada, iş yeri burada, aynı zamanda bir tekstil işiyle de e, uğraşıyor. Böyle bir suçlamadan dolayı hani yurt dışına kaçma falan gibi bir e, şüphe de zaten ortada yok. İsnat edilen suçun kanunda öngördüğü ceza sınırları altı aydan üç yıla şeklinde düzenlenmiş vaziyette. Hani velev ki müvekkil hüküm giyecek olsa bile bu adamın adli sicili de temiz.
Hı hı.
Yani bu suçun işlendiği, hani velev ki suç oluşacak olsa bile e, suçun işlendiği zaman bakımından e, tertemiz bir adli sicili var. Herhangi bir suça karışmışlığı yok. E, dolayısıyla zaten hüküm giyecek olsa bile serbest kalması gerekeceği bir durum söz konusu. E, dediğim gibi altı aydan üç yıla olarak düzenlenmiş e, bir e, suç şeyi var, ceza sınırları var.
Hı hı.
Alt sınırdan e, verilir e, şeyler, e, cezalarda. Yani velev ki hadi bir yıldan verilmiş olsun. Yine serbest kalması gerekiyor. E, kısacası biz adli kontrol e, tedbirlerini de kabul ettik. Müvekkilim de etti. Yani imza vereyim gerekirse, gerekirse e, yani yurt dışına çıkış yasağı konsun, e, gerekirse hatta ev hapsi olarak tabir edilen e, adli kontrol şartını dahi kabul etti.
Ev hapsi, evet.
Çünkü müvekkilin bakmakla yükümlü olduğu bir eşi ve bir yaşında oğlu var.
Evet.
Evet.
Şimdi e, bunların da göz önünde bulundurulması gerekiyor.
Onu da soracağım az sonra.
Evet, suça, suçu e, yani suça karışmış bir kişiliği yok. Sosyal hayatı, düzeni vesairesi belli.
Hı hı.
Böyle bir suçlamadan e, tutuklama zaten yapılmaz. Yani böyle bir hukuka aykırı e, durumla e, maalesef karşı karşıyayız.
Peki siz e, nasıl değerlendiriyorsunuz? Öncelikle onu sorayım size.
E, açıkçası şöyle, ortada pek de başta da söylediğim gibi pek de hukuki e, bir e, mesele yok e, bence işin açıkçası.
Evet.
Yani e, bu ülke gündemine de e, giren, yakın zamanlarda işte örneklerini düşünebildiğimiz, aklımıza gelebilecek olan, işte Gülşen'in tutuklanması meselesi vardı. E, mesela sanatçı Gülşen'in.
Hı hı.
Aynı zamanda Dilruba adlı bir hanımefendinin tutuklanması meselesi vardı. Şimdi tutukluluğun şartları buralarda da oluşmamış. Yani burada E, açıkçası müvekkilim üzerinden e, içerik üreticilerine, yayıncılara bir böyle e, düzen verilmeye çalışıldığı e, kanaatindeyiz. Müvekkilim çünkü çeşitli konulara, siyasi konulara e, giren biriydi, konuşan biriydi.
Hı hı.
E, dolayısıyla onun üzerinden yani e, bir böyle düzen verilmeye çalışıldığı müvekkilin e,
Ev hapsi verselerdi sabaton yapardık. Ya saçmalama, dur bir dakika. Koyun can derdinde. Eyvallah Don Sezar.
Adeta
ibret edilmeye e, çalışıldığını e, düşünüyoruz. Çünkü hukuken izahatı olunabilecek bir mesele değil dediğim gibi.
Şaka yapıyor bu arada tabii ki. Şakasında o işin de.
Peki e, söz konusu tutuklamaya bildiğim kadarıyla bir itirazda bulundunuz. E, bu itirazın sonuçlanması oldu mu ya da ne yönde sonuçlandı?
Doğrudur. Yani şu şekilde bu itirazı gerçekleştirdik. Ee, ek itirazda da bulunduk. Yani ilk itirazın değerlendirilmesini henüz dosyaya düşmemiş olsa da biz yakinen takip ediyoruz.
Hı hı.
E, adliyeden doğrudan. Hani takibini sağlıyoruz. E, reddedildiği şeklinde bir e, itirazın reddi şeklinde bir gelişme olduğundan haberdar olduk.
Evet Akif.
Ek itirazlarda da bulunmuştuk. Bunların da şu anda değerlendirilme aşamasında e, olduğunu öğrendik.
Hı hı.
E, Yani hukuken biz tabii elimizden ne geliyorsa e, mücadelesini veriyoruz. Müvekkilin bir an evvel e, serbest kalması açısından. E, Ancak iş, süreç devam ediyor.
Anladım. Ee, peki son olarak da şunu sorayım.
Buyurun.
Ee, Ahmet Bey'in bir yaşındaki bir oğlundan bahsettiniz.
Evet.
Ee, oğlu için de sosyal medyada farklı iddialarda bulunuldu. İşte Aile ve Sosyal e, Bakanlığın devreye girdiği ve evde bir inceleme yapılacağı, yapıldığına dair.
Evet.
Siz de bir açıklamada bulundunuz zaten bildiğim kadarıyla Twitter üzerinden.
Doğrudur. Doğrudur. Yani e, evet, maalesef böyle bir durum söz konusu oldu. Antalya Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından Aile Bakanlığı'na bir yazı yazılarak e, evde bir kontrol ve denetimin e, yapılması, bunun üzerine bir rapor düzenlenmesi şeklinde e, bir yazı gönderilmiş. Şimdi e, hani bu neyin nesidir diye tabii ki ev halkı, eşi, özellikle eşi hanımefendi, Ee, yani eşinin bir kere yoktan bir sebeple e, hukuki şartlar oluşmadan tutuklanmasına üzülürken bir de böyle bir durumla karşı karşıya kalıyor. Yani bu e, olayı da tabii ki şeye sorduk, danıştık.
Evet.
Yani bu kararı alanlar, bu yazıyı yazanlara sorduk, danıştık. Bunun standart bir e, prosedür olduğundan
Hı.
Hmm.
bahsettiler. Aynı e, suç
Tam basının bok yemesi o zaman. Yani bunu çok büyük bir şeymiş gibi aktaran basının bok yemesi o zaman bu iş.
içerisinde.
farklı maddelerde şeyler geçiyor. Çocuklarla alakalı meseleler geçiyor. Her ne kadar müvekkilime bunlar isnat edilmemiş olsa da, müvekkilim bunlardan suçlanmıyor e, olsa da e, dolayısıyla böyle bir kontrolün, denetimin Normal prosedür olduğunu belirttiler.
Hı.
Evde nitekim bu denetim e, yapıldı. Yani zaten e, aile ortamında e, büyüyor.
Hı hı.
Hani herhangi bir olumsuzluk gözlenmedi.
İki hafta içinde falan unusual.
Tabii ki bu müvekkilim açısından da eşi açısından da üzücü bir e, gelişmeydi. İnsanın kendi evladına nasıl baktığına dair bir kontrole tabi tutulması e, elbette zor e, bir durum, olumsuz bir durum. Neyse ki bu geçmiş oldu.
Ahmet Bey e, ilk gözaltına alındığında ve tutuklandığında da e, başka bir e, isimli kullanıcının da adı geçiyordu.
Evet. Evet.
E, aynı dosyadalar mı yoksa nasıl peki aynı yan yana geldi isimleri?
Yok, hiçbir alakaları yok. Yani yani şöyle e, geldi, alakaları, tek alakaları aynı ilde ikamet ediyor olmaları. Yani benim müvekkilimin Ahmet Sonuç'un, Jahrein'in e, soruşturması iki yıl ve üç yıl önceki
Yok, hiç davranmadı. Don Sezar sıfır.
Hı hı.
videolarla alakalı. İki tane, biri yirmi saniyelik, işte diğeri yine on beş yirmi saniyelik iki videoyla alakalı.
Ya hakikaten Oda T V'den ak kaşık çıkmış, ak kaşık gibi bu kadar rahat konuşması. Hani orada konuşan editör, muhabir artık neyse arkadaşım belki çok konuyla alakası yoktur ama yani senin hemen yanında oturan kişinin yaptığı adiliği çok açık ve net yani yapmış olduğunuz haber ortada. Hani kaldırdılar mı bilmiyorum haberin linkini ama nasıl yan yana geldi diyor. Size sormak lazım yani. Sizin yaptığınız sebepten ötürü geldi yan yana.
Diğer şüpheliyle hiçbir tanışıklığı yok, hiçbir alakası yok. Aynı ortamda, hiçbir ortamda ne sanal ne gerçekte bulunmuş değiller. Ancak bunun e, medyada veriliş şekli çok çirkindi. Yani bir itibar suikasti gerçekleşti.
Hı hı.
Emniyet aynı kadrajı aldı. E, basın açıklaması diye sosyal medya hesabından e, benzer konuşmaları yaptıkları şeklinde bir yazıyla paylaştı. Halbuki hiçbir alakası yok. Yani diğer şüphelinin e, işte Twitter'daki, yani yeni adıyla X'teki bir e, space odasında, işte canlı sohbet odasında yaptığı konuşmalar veya onun yanındaki kimselerin yaptığı konuşmalar üzerinden onun bir soruşturma dosyası var.
Hı hı. Evet.
Soruşturma dosyaları tamamen ayrı. Hiçbir, kesinlikle tamamen ayrı, hiçbir tanışıklıkları yok.
Birbirinden ayrı.
Ancak emniyetin buradaki basın açıklamasında bir tutar gibi e, aynı açıklamada isimlerini geçirmesi, aynı kadrajda fotoğraflaması e, ve ve işin en acı tarafı e, maalesef basının, Türk basınının e, ana akım haber kanallarının e, müvekkilimle diğer şüpheliyi aynı cümlelerde geçirmesi, hele ki kimilerinde açıkça şunu gördük. Diğer şüphelinin ifadeleri var. E, mesela etkileşim için yaptım falan gibisine. Neden böyle bir sohbet odası açtın diye soruluyor diğer şüpheliye.
Evet.
Etkileşim almak için açtım şeklinde bir yanıt vermiş.
Hı hı.
Müvekkilimin fotoğraflarıyla etkileşim için yaptım şeklinde böyle başlık atılarak
Evet, Sage Lex.
Hı.
e, beraber paylaşıldı. Şimdi bunlara karşı tabii ki hem tekzip için zaten harekete geçti, <clears throat> tekzip düzenlenmesi ve düzeltilmesi için.
Evet.
E, bunun yanında e, elbette manevi tazminat e, yönünden de hukuki girişimlerimiz olacak. Ancak e, Yani bir çamur at izi kalsın durumu e, oluştu. E, çok çirkin bir böyle karalama kampanyasıydı açıkçası.
Ola ki bu e, ek itirazlara da red cevabı alırsanız e, ondan sonraki e, süreç nasıl işliyor?
Evet. Süreç nasıl işliyor?
Bunu da kısaca anlatırsanız çok sevinirim.
Tabii şu şekilde, şimdi her an şu anda dahi e, soruşturma savcısının e, düzenleyeceği, e, ilgili birimlerin düzenleyeceği zaptlarla beraber müvekkilim zaten serbest kalabilir. E, bizim yazgıdan bağımsız olarak.
Hı hı.
Ancak itirazlarıma red, e, itirazlarımıza red e, gelmesi halinde e, bir yasal süreç var. E, tekrardan bu itirazlarda e, bulunabilmemiz için işte yirmi sekiz günlük. E, biz elbette bunun takibini de gerçekleştireceğiz. Ancak bunun yanında e, bir an evvel iddianamenin düzenlenerek, yani zaten ortada iki tane videodan suçlamaya kalkışılmış müvekkilim.
Hı hı.
Bunların çözümlemeleri de bilir kişi tarafından gerçekleştirilmiş iki üç cümlelik bir çözümleme var. Dolayısıyla bir an evvel iddianamenin yazılması halinde tutukluluğu tekrardan gözden geçirilecek. O durumda dahi e, tutukluluğuna devam edilecek olursa Ee, ilk duruşmada, yani bir duruşma gününün belirlenip ilk duruşmada serbest kalması e, durumu da söz konusu olabilir. Ancak umuyoruz ki bunlara hiç gerek kalmadan e, bir an evvel e, eşine ve çocuğuna e, kavuşmasını, bu hukuksuzluğun son bulmasını e, istiyoruz.
Anladım. Çok teşekkür ederiz davetimizi kabul ettiğiniz için, geldiğiniz için, anlattığınız için.
Ben teşekkür ediyorum.
Ee, çok sağ olun Burhanettin Bey tekrardan.
Ben teşekkür ediyorum.
Yani
Nasıl oldu da e,
Burhi'yi dinledik ettik. Onda sıkıntı yok ama bu Oda T V tarafı bakalım. Yapmış oldukları haberi, haberin günahını nasıl çıkaracaklar acaba? Çok merak ediyorum. Oda T V Jahrein yazsam bir duruyor mu haber? Bak aha duruyor haber. Haber duruyor burada. İçeriğini değiştirdiler mi acaba bunlar? Onu merak ediyorum da. Ha, reşit olmayan duruyor burada bak hala. Burhi o haberi sildirtmeden nasıl röport- röportajı okey oldu? Ya onun yapması gereken şey çıkıp kamuoyuna bunun yanlış olduğunu anlatmak. Şu videoyu da izleyeceğim yayın sonunda bir dakika. Kamuoyuna yanlış olduğunu anlatmak. Ee, o sebepten ötürü çıkıp bunu anlatıp dava da açmıştır açıkçası. Süreci nasıl işletti bilmiyorum. Sormak lazım. iki aylık maksimum süreyi kullanacaklar gibi duruyor iddianame için. Yoksa üç dört güne maksimum çıkardı, olmadığı için böyle yola getireceklerini sanıyorlar. Evet, o yüzden herhangi bir süre tahmininde bulunmak çok zor. Ee, yani çok zor yani. Görüm var mı? Mesela aklıma ilk gelen bir süre tutup salacaklar oluyor. Benim birkaç sanatçıya böyle yapmışlardı ama uzun süren davalar da gördük. Bence de artık yani süre de doluyor zaten. İkinci itirazın süresi yirmi sekiz günmüş. Onu da söylüyor. Aha, evet. yirmi sekiz gün işte. yirmi sekiz iş günü ama bunlar. Ee, Sıvagid'in davalar açıldı demedi. Demek o kayıt altına alınan herkese davalar açılıyor. Bence daha açılmamıştır. Orada bilgi yanlış olduğunu düşünüyorum. Biraz daha vakti var onların Çünkü tabii her davanın ayrı dilekçesi var. Her davanın ayrı dosyası var. Yani onunla uğraşsalar adam çıkmaz içeriden. Onun biraz daha süresi vardır. Öyle kolay iş değil o. Ha, belki suç duyurusunda bulunmuşlardır dilekçe verip. O diğer süreç daha ayrı. Tatiller dahil on altı günleri daha var içeride tutabilmek için. İşte siz daha iyi takip ediyorsunuz abi. İş günü olarak düşünün. yirmi sekiz iş gününü ne kadar ediyor? Ona göre hesaplayın. Ben o süreyi maksimum dolduracağını düşünüyorum savcının. Ya da bir yerde gündemden düştüğü zaman şey diyecektir. Hadi diyecektir yallah. Yani olay çünkü topluma bir mesaj vermek olduğu için olabildiğince sonuna kadar tutacaklar diye düşünüyorum açıkçası. Sineza teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Sağ olasın Sineza. Başka bir avukat ekibine vermişler hakaretlerle tekzipleri. Doğrudur. Doğrudur. Ama dediğim gibi yine onların da yasal süresi var. Öyle hızlıca olmaz yani. Peki Ahmet dışarı çıkınca susar mı? Valla bilmiyorum abi. Gelince kendisine sorarsınız. Kişiyle alakalı tahmin yapmayı çok doğru bulmuyorum açıkçası. Ya sadece şeyi görüldü bence. Sosyal medyadaki muhalif geçinen grupların aslında nasıl kırılgan olduğu görüldü ve birbirlerine düşmeye ne kadar hazır oldukları görüldü açıkçası yani. Orada da önemli bir parçalanma yaşandı. Ama ben kimsenin bundan ders alacağı bir şey olduğunu düşünmüyorum. Çünkü ortada ders alınacak bir şey yok. Zaten e, AK Parti'nin ya da AK Partililerin keyfini bozarsan, canını sıkarsan seni herhangi bir şekilde hapse atacaklarını zaten herkes biliyordu yani. Çok ekstra bir şey de olmadı benim gözümde.